Dursun Bey, organize sanayi bölgesindeki bazı iddialar var. Bu sosyal tesislerin konusuyla ilgili olarak. Bunlarla ilgili neler söylersiniz?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Şimdi son zamanlarda kamuoyunu meşgul eden Tokat'taki organize sanayimizdeki e, cami yerini satıyormuşuz gibi bir iddialar var. Aslında biz bu konuyu çok gerek duymadığımız için cevap vermek ihtiyacı duymadık ama böyle çok yoğun bir kamuoyu oluşunca cevap vermek zorunda kaldık.
Evet.
Şimdi organizedeki bu arkadaşımızın bahsettiği iki bin altmış iki ada yirmi yedi parsel yirmi iki bin küsür metrekarelik alanın hepsinin camiye dahil olmadığını halkımız, arkadaşlarımız bilmiyor. Çoğu sanayicilerimiz.
Evet.
Burası iki bin yirmi yılında on bin yedi yüz seksen sekiz metrekaresi camiye ayrılmış. Diğer kalan kısmı da on iki bin küsür metrekaresi de sosyal tesis olarak ayrılmış. Yalnız sosyal tesis denildiği zaman yanlış anlaşılmasın. Bu camiye ait bir sosyal tesis alanı olarak değil. Organizelerin genel yapısındaki, prosedüründeki bir sosyal tesis alanı olarak ayrılmış.
Evet.
Daha önceden yeşil alanmış burası, ağaçlandırılacak alan.
Evet.
Çevrilirken böyle bir ihtiyaç olduğu zaman kullanılır diye ayrılmış. Biz de şu anda organize sanayimizde yeni gelecek yatırımcılarımıza herhangi bir arsamız olmadığı için şehrimize yeni bir yatırım, yeni bir iş istihdamı sağlamak amacıyla buradaki atıl alanda duran sosyal tesis alanımızı başka bir parçaya taşıyarak buraya bir yatırımcı kazandırmak, yeni bir istihdam sağlamak amacıyla böyle bir baş-, yapıya başvurduk. Buradaki bir de şöyle anlatmak istiyorum. on bin sekiz yüz metrekare, on bin yedi yüz seksen sekiz metrekare olan camiye bırakılan yer, şadırvanı yanlış mimariyle yanlış yere oturttuklarından dolayı biz onu da yıkmadan on bir bin beş yüz metrenin üzerine çıkartarak cami alanını bırakıyoruz.
Evet.
Yani tekrar söylüyorum, cami yerini satılıyor diye bir e, algı var. Biz cami yerine dokunmuyoruz. Camiyle bizim bir alakamız yok. Tersine metrekaresini çoğalttık. Biz buradaki geriye kalan kısmı, geriye kalan kısmı yeni bir sanayi alanı oluşturulsun diye yapmak istiyoruz. Bir sanayiciye vermek istiyoruz. Bir de satma gibi bir durumumuz yok. Burası tahsis ediliyor. Burası bir arsa haline geliyor. Bunu da bakanlığa sunuyoruz.
Evet.
Bakanlığın kabul ettiği, onayladığı takdirde olacak şeyler zaten.
Şu an sadece bir görüş değil mi?
Sadece bir görüş bu. Bakanlığa biz sunuyoruz. Niye bunu yapıyoruz? Organize sanayimizde üçüncü bölge organizemiz, üçüncü organizemiz yakında Allah nasip ederse çalışmalarımız hızla devam ediyor. Orası açılana kadar yeni gelen yatırımcıya verebilecek arsamız yok.
Evet.
Bu durumdan dolayı biz burayı arsa haline getirmek istedik. Bu da yeni bir algıyla işte cami yerini satıyorlar, şudur budur diye öyle bir şey yok. Haricinde sanayicimiz de zaten önümüzdeki hafta içerisinde bir toplayarak yap, bu zamana kadar yaptıklarımız ve yapacaklarımızla alakalı bilgilendireceğiz. Ve burayla alakalı da tekrar daha açık detaylı bilgilendirme yapacağız. Ve bizim diğer anlatılan işte itfaiye yeridir, işte restorandır, elektrikçidir, sudur zaten bizim geldiğimiz günden bu yana projemizde var. Yani büfeler yapmak, işte elektrikçi, sucu, tesisatçı, lastikçi gibi neye ihtiyacı varsa organize sanayinin e, büfeler yapıp işte e, prefabrik yapılar yapıp organizeye gelir getirmesi amacıyla yap, yapılandırmalarımız, planlarımız, programlarımız var. Allah nasip ederse organizemizin e, bütçesi biraz düşük olduğundan dolayı bu zamana kadar bekledik. Yeni satılan arsalarımızla beraber organizeye kazandırdığımız otuz yıldır hiç organizenin haberi olmadan duran bir lirada kira alınmayan yerleri faaliyete geçirdik, sattık. İki tanesini organizeye yüklü miktarda para getirdik. Onlarla Allah nasip ederse yakın zamanda bu projelerimizi gerçekleştireceğiz.
Yani bu kullanılacak sosyal tesis de daha atıl bir yerde yapılacak. Doğru mu?
Aslında daha güzel bir yerde yapılacak. Parsel halinde olmayan caminin hemen altında bir parselimiz var, altmış dönüm.
Evet.
Parsel olarak sanayiciye verilemeyen bir durum. Biz burada hepsini yapacağız. Ee, oraya biz büfede koyacağız, çay ocağı da koyacağız. İşte yani bunları koyacağız derken biz prefabrik yapıları yapacağız. Bu ihtiyaçlara karşı kiraya vereceğiz ve organizemize bir gelir sağlayacağız. Ve bunları yapmışken de zaten organizemizin ihtiyaçlarını da gidermiş olacağız.